Abdulkadir Selvi, AK Parti'den Özgürlükçü Sivil Anayasa. İktidar ve muhalefetin yeni anayasa çalışmasında önemli ilerleme sağlandı. Muhalefetin güçlendirilmiş parlamenter sistemi, iktidarınsa Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini esas alan yeni anayasa çalışmaları önemli ölçüde şekillenmeye başladı. Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Profesör Doktor Yavuz Atar Başkanlığında oluşturulan Anayasa Bilim Kurulu üyeleri tarafından hazırlanan anayasa taslağı, AK Parti'nin hukukçu milletvekillerinin de katıldığı bir toplantıda görüşülmeye başlandı. İlk toplantı otuz Haziran Çarşamba günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında yapıldı. Yol haritası. Bir yol haritası belirlendi. Buna göre birincisi AK Parti'nin hazırladığı taslak üzerindeki çalışmalar tamamlanacak. İkincisi M H P'nin hazırladığı taslak incelenecek. Üçüncüsü Erdoğan ve Bahçeli'nin kararına göre ya Cumhur İttifakı'nın ortak taslağı hazırlanacak ya da AK Parti ve M H P ayrı ayrı ilerleyecek. Ancak Cumhur İttifakı'nın ortak anayasa hazırlaması eğilimi ağır basıyor. Dördüncüsü Cumhur İttifakı'nın anayasa önerisi tamamlandıktan sonra kamuoyuna açıklanacak. Muhalefette uzlaşma aranacak. Yeni anayasa konusunda uzlaşma sağlanırsa bu Türkiye'nin ilk sivil anayasası olacak. Beşincisi, ancak iktidar Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini, muhalefetse parlamenter sistemi esas aldığı için uzlaşma mümkün görünmüyor. Altıncısı, bu durumda Cumhur İttifakı anayasa önerisini kamuoyuna açıklayıp kamuoyunun desteğini talep edecek. Özgürlükçü bir konsept. Darbe dönemlerinde hazırlanan yasakçı ve güvenlikçi anayasaların aksine AK Parti'nin hazırladığı anayasa özgürlükçü bir bakış açısıyla düzenleniyor. Yeni anayasa taslağının farklı bir konseptle hazırlandığı insan hakları, kadınlar, gençler ve çocuk hakları ile çevreye özel bölümler ayrıldığı dikkat çekiyor. Milli irade vurgusu. Darbe dönemlerinde yapılan anayasaların esas görevi darbelere meşruiyet sağlamaktı. AK Parti'nin anayasa taslağında ise askeri darbelerin ve vesayetçi zihniyetin izleri tümüyle kaldırılarak demokrasilerde milli iradenin önemi vurgulanıyor. Darbe anayasaları darbelerin ruhunu taşırken sivil anayasa taslağında ise milli irade vurgusu ön plana çıkıyor. İleri insan hakları. Anayasa taslağının üçte birinde insan hakları konusuna ayrılıyor. İnsan haklarının tanınması konusunda ileri düzeydeki kriterler anayasal teminat altına alınıyor. Taslakta ileri düzeyde bir insan hakları sistemi oluşturuluyor. Gelişmiş Batı demokrasilerindeki insan hakları ile ilgili değerler bir uyum içinde anayasada yer buluyor. Kadınlar ve gençler. Kadınlar ve çocuklarla ilgili hak ve hürriyetler de anayasada ayrı bir bölüm olarak düzenleniyor. Anayasa taslağında kadınlar ve gençler ön plana çıkarılıyor.
Anayasanın başlangıç bölümü. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasını hazırlayan Danışma Meclisi'nin tutanaklarını incelerken en çok dikkatimi çeken noktalardan biri de anayasanın başlangıç bölümüyle ilgili tartışmalar olmuştu. Küçük bir metin olmasına rağmen sert tartışmalar yaşanmış. on iki Eylül'ün ruh ve felsefesinin yeterince yansıtılmadığı yönündeki iddialar üzerine anayasanın mimarı Orhan Aldıkaçtı, on iki Eylül'ün ruh ve felsefesi bu anayasanın her satırına, her kelimesine sinmiştir diye tepki göstermişti. AK Parti'nin anayasa taslağında ise özgürlükçü anayasa perspektifine uygun bir başlangıç bölümü yazılacağı öğrenildi. Anayasanın temel ilkeleri korunuyor. Yeni anayasada devletin şeklini belirleyen ve değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez hükümler arasında yer alan temel esaslar korunuyor. Devletin şekli, cumhuriyetin nitelikleri, devletin bütünlüğü, resmi dili, bayrağı, milli marşı ve başkentini belirleyen anayasanın ilk maddeleri de muhafaza ediliyor. Başkanlık sistemi. Yeni anayasa başkanlık sistemi esas alınarak hazırlanıyor. Daha önce yapılan değişiklikte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi tanımı yapılırken yeni anayasada başkanlık sistemi tanımı tercih edildi. İki dönem kuralı. Cumhurbaşkanlarının seçiminde dörder yıl olmak üzere iki dönem kuralı korunuyor. Denge denetleme. Denge ve denetleme sistemi meclisi daha güçlendirecek şekilde yeniden kurgulanıyor. Anayasa Mahkemesi'ne üye seçimi. Anayasa Mahkemesi üyelerinin seçiminde meclise ağırlık verilecek. Üye seçiminde Cumhurbaşkanlığı ile meclis yetkilendiriliyor. Halk kanun teklifi verebilecek. Yeni anayasa taslağında halka meclise kanun teklifi sunma imkanı getiriliyor. Belirli imza sayısını bulan vatandaşlar meclise kanun teklifi sunabilecek. Özgürlükçü ve sivil. Anayasanın maddeleri elbette ki önemli. Darbe anayasası ile yönetilme utancından kurtulmak isteyen benim gibiler için sivillerin özgürlükçü anayasa yapabilmeleri daha önemli. P K K'da Barre sendromu. Sosyal medya gündemimizi esir almış durumda ama kafamızı kaldırıp bakabilirsek P K K ile mücadele cephesinde farklı bir şeyler oluyor. Özellikle P K K'nın lider kadrosunda Barre sendromuna benzer bir durum yaşandığı haberleri alınıyor. Barre sendromu nedir? Tıpta Guillain-Barré sendromu olarak tanımlanıyor. Sinir sisteminden kaynaklı olarak vücutta felç hali meydana getiren nörolojik bir hastalık olarak ifade ediliyor. Tabii biz Şeyma Subaşı'nın Mısırlı sevgilisinden ayrılışı ile ilgilendiğimiz kadar P K K ile mücadelede ne oluyor diye bakmadığımız için bu anlatacaklarım size yabancı gelebilir. P K K'nın lider kadrosunu hedef alan strateji değişikliğinden sonra kırmızı kategoride, gri kategoride yer alan P K K'nın lider kadrosundan isimler bir bir etkisiz hale getiriliyor. Kategoriler delik deşik oluyor. Konsept değişikliği etkili oldu.
Ancak bu tesadüfi olmadı. P K K ile mücadelede temel bir strateji değişikliğine gidildi. O tarihten sonra örgütün üst düzey sorumluları Irak'ta tespit edilirse Irak'ta, Suriye'de tespit edilirse Suriye'de, Türkiye'de tespit edilirse Türkiye'de etkisiz hale getiriliyor. Haberlerde bir cümleyle duyuyorsunuz. P K K'nın Mahmur sorumlusu Doktor Hüseyin Kod adlı Selman Bozkır, Sofi Nurettin, Dersim Kod adlı Ulaş Doğan etkisiz hale getirildi deniliyor. P K K'nın sınırlarımız içindeki Kandilcikleri ise yerle bir edildi. Yurt içindeki P K K'lı sayısı iki yüze geriledi. P K K'nın lider kadrosu ölüm korkusunu enselerinde hissetmeye başladı. Başarıyı getiren adımlar. Her başarının altında mutlaka doğru bir strateji yatıyordur. P K K ile mücadelede konsept değişikliğine gidildi. Bunlardan ilki P K K ile artık kaynağında mücadele ediliyor. İkincisi örgütün lider kadrosu hedef alındı. Üçüncüsü kritik halka istihbarat. Irak ve Suriye'de yerel kaynaklardan istihbarat alınabiliyor. Dördüncüsü sadece istihbarat yeterli olmuyor. MİT'in operasyonel planlama ve nokta operasyonları ile sonuç alınıyor. Beşincisi MİT'le Türk Silahlı Kuvvetleri arasındaki uyum. Altıncısı İHA ve SİHA'ların oyun değiştirici gücünün devreye girmesi. Yedincisi sınırlarımızın içinde ise PÖH ve JÖH timleriyle İçişleri Bakanlığı'nın yürüttüğü kararlı operasyonlar. bin dokuz yüz seksen dörtte P K K'nın ilk eylemi olan Eruh Şemdinli baskınından sonra Özal'la Şemdinli'ye giden gazetecilerden biriyim. O tarihten bu yana P K K ile mücadeleyi takip eden bir gazeteci olarak çok önemli işler yapılıyor diyorum. Ama siz hala Şeyma Subaşı'nın yeni sevgilisini merak ediyorsanız bu yazıyı ciddiye almayabilirsiniz.